Merhaba arkadaşlar, benim adım Tolga.
Ben Nisan.
Bugün Hunger Games oynuyoruz.
Evet, çok havalı. İnşallah video çıkar. İkinci de. Uy, tamam çıkar çıkar. Çıkar. Tolga çıkar. Sana zırh gel.
Oo, Herobrine Sword.
Çıktı mı? Emin misin?
Evet.
Kanka tahta balta getirecek mi? Ah.
Dur ben şu herifi bir öldüreyim.
Kanka bensiz gitme bence. Anladın sen.
Herobrine Sword'um var.
Grease ben handy stock diyecek bak. Elinde kılıç var mı?
Evet de kanka ya şeymiş.
Bitti. Bitti, dal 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 dal.
Ölümsüzlük varmış.
Ben öldüm.
Ne?
Öldüm.
Nasıl?
Dermiş. Dermişim. Aa, stick var bizde.
Aa, sen miydin bu?
Oyun bizde. Oyun bizde stick var. Al sana zırh. Stick var bizde, oyun bizde. He arkadaşlar, bir de bu stick muhabbeti ne derseniz, bu stick muhabbeti biz böyle eskiden bu serverda oynuyorduk. Hiç stick çıkmıyordu. Bir sürü diamond çıkıyordu ama hiç stick çıkmıyordu.
Stick bu oyunda en zor bulunan şey arkadaşlar.
Ya MCSG'de değilse tabii ki de en zor bulunan şeylerden biri oluyor. Ya da premium bir server değilse. Ya da iyi bir şey değilse. Adam atladı ya. Ben merdiven iniyorum, adam atlıyor. Çok zor. Kanka şurada adam var. Sen F3A yaptım arkadaşlar. Hiçbir şekilde hile yok. Neredesin?
Ben burada chest açıyorum.
Tamam. Video kayıtta mı?
Evet. Kayıt.
Kanka adam bulalım mı?
Hop, neden kastı bana? Aa, taş kılıcım var sana.
İyi at. Wow. Taş kılıç. Taş kılıç, taş kılıç.
Ha bu arada
Hı. Don.
vereceğim bir şeyler. Vereceğim bir şey yok ya. Dur ben bir düzenleyeyim şunu. Acıkınca bana söyle.
Gel şurada.
Sakın yemek yeme.
He, pasta mı var?
Evet. Bekle oğlum, burada daha chestler var.
Gel. Aşağı in, boş ver, boş ver. Ben baktım onlara.
Benim zırhım var. Zırhım yok.
Ortada adam var.
Umurumda değil.
İyi kanka, tamam.
Sen al eşyalarını bana getir.
Ha, oldu. Çok. Öldü.
Ben buradan yukarı çıkacağım.
Öldüm. Öldün mü? Abi yaktı. Ateş işe yarıyormuş.
Evet de sen ölmedin.
Öldüm.
Ölmedin.
Aa, crafting table.
Öldürdün öldürdün.
Nereden bileyim? Gel, şurada bir adam daha var.
Yazdı.
Oğlum aşağı in. Ana. Oo, full set.
Atladım.
Oh, ay, kaç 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 kanka sen beni kurtarabilirsin ancak.
Ne oldu ki?
Kaç. Full demir.
Benim de canım yok.
Şurada. Dur o zaman. Dur, VS mi var?
Den den.
Vey vey vey. Aa, ok. Oo, bana geldi. Ay, sana geldi. Vay, ok var.
VS var. Dal içeri.
Aynen aynen, aradan alalım itemları. Şş, sen hayırdır la?
Ben bu adama daldım baya.
Kanka sende hile yok. Sen ne yapıyorsun? Geri çık, geri çık. Kanka bana doğru boostla bir şey yap.
Ölüyorum.
Sen kal orada, sen kal. Ben alırım. Oo! Hack. Hack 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 hack. Öleceğim, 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 öleceğim. Aa, kase alacaklar. Kase. Oha. Sıkıştım. Geçmiş olsun. Tolga geri çık, geri çık. Allah! Aldım. Oh, oh, oh.
Oh!
Ya.
Eşyalar.
Ya. Ya. Oh, bana geldi.
Kanka yay da var. Okum da var.
Güzel güzel. Ok ver, ok ver, ok ver.
Ha?
Ok ver.
Al. Al sana olta.
Abi adam. Adam var. Kaç, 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 kaç.
Nerede?
Şurada, ileride.
Oklayalım.
Kanka benim canım 4 kalp. Çık sen, çık, çık, geri çık. Dur ben şu oku alabilsem. Heh, geldi. Sıçtım. Oy!
Özür dilerim.
Vurma lan beni. Ana, dümbüğe bak. Ayın botlu şerefsiz.
Aimbot mu oynuyor?
Abi duvardan sekti yani bildiğin.
Kanka demir kılıç yapamam. Steam yapmış.
Benim bende var.
Ha?
Bende var.
Oha. Atsana demir kılıç yapayım ikimize de.
Kanka şurada adam var farkındaysan. Biz onunla uğraşıyoruz şu anda.
Hop.
Hadi da. Canım fullense de alacağım. Dur, ortayı o ele geçirdi de. Dur onun zırhlarını ben alacağım. Dal. Kaçıyor demek ki canı az. Kanka orada bir crafting table olacaktı. Geri dön, geri dön. Şurada bir crafting table var. Neredeydi? Arada bir yerden. Gel.
Şurada.
Gel gel, burada burada lan. Ne yapıyorsun? Şuradan hayvanını kurt kaparmış.
Çık geri çık geri çık.
Ah!
Lan geri çık.
Vurdu.
Oo. Lan ne yapıyor bu? Nasıl vurdu? Aa. Gavuza bak. Şş, gel gel bana doğru gel. Bana doğru gel. Gel. Gel saklan. Tolga yapma. Vallahi paramparça edeceğim kendimi. Gidecek beni bulacak şimdi ya. Aman ne halim varsa gör.
O ölüyorum, tek can.
Kalp.
Tek kalp. Ben yukarı fokus.
Git. Çık çık çık. Çık boş ver. Adam gelsin. Kanka sana doğru geliyor. Sen en üstte kal.
Nereden?
En üstte kal. Aşağıda hemen crafting table yapabiliyorum. Bana at sen şeyleri.
Ben adamı yukarıdan oklayacağım.
Ay. İtemle sen bana at iron'ları, ben hemen yap.
Adam beni görüyor.
Sen çık geri çık. Abi okum bitti. Ok toplayayım.
Gel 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 gel, ben sana atayım birkaç tane.
Çık. Abi. Server restartlandı. Oo. Yürü git lan buradan. Bitti. At bana iron'ları.
Öldü mü?
At bana iron'ları.
Ha gel. Al.
At bana hemen.
Bekle.
Kanka gebereceğim bak, dikkat et. At bana iron'ları hemen.
Attım.
At. Ben hemen Hop.
Aşağı düştü. Ha yok orada.
Kanka kaç tane var? 4 tane, tamam. Ben hemen yapıyorum o zaman kılıcı.
Yapacağı yok. Aa kim bana?
Aa! Düştüm.
Nereden?
Aşağı düştüm. Tolga öleceğim.
Biri bana vuruyor.
Geberip gideceğim ben şimdi. Yaptım.
Helal, gel buraya, bana at onları.
Kanka aşağı.
Durun bir dakika. Şu chunkları altı yapayım da arkadaşlar doğru düzgün görelim bizi.
Kanka atasını Allah çabuk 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 şurada. Şurada geri düşüyor.
Ya.
Sesim çok çocukça geldi. Hissettim.
Adam diamond şeyli.
Öyle.
Kasklı.
Hop. Gel şuraya atla. Şş, gel. Gider şimdi okla vurulur. Koşsana. Yaprak kırılmıyor hala. Neyse gel gel. Bu adamı biz boş verelim çünkü ortada çatışma var.
Bekle. Arkadaşlar oyun kasıyor, üzgünüm.
Kasıyor.
<laughs>
Neredesin oğlum sen?
Ay ben şu anda parkur... Aa siktir.
Abi adam burada.
Kaç. Sıçtım. Hadi yürü git şimdi. Yürü git.
Oo, öldürdük.
Bana vurdun. Aa, diamond kılıç. Wey. Kask. Heh. Abi pantolon yok. Ayakkabın var mı? Demir. Heh. Of.
Kanka bak.
Tamam.
Din.
Bu demir. Dur dur. Ayakkabıyı alayım ben de buradaki demir. Ha. Wey. İki tane vardı elmas kafalı.
Aa, atsana birini.
Ya, sen değil mi? Bir tane varmış.
Aa.
Neyse ok var mı?
Ha?
Ok.
Bende 16 tane var.
Tamam.
Okları toplayayım.
Burayı da manyak yaptık ha.
Oğlum aynen ha. Ben uzaktan sana okla destek verdim.
Hayır sen dikkat dağıttın. Beni görmedi arkadan.
Şey ya, pantolonun var mı demir falan?
Yok yok demir pantolon çıkmıyor ya bunda o kadar kolay.
Tamam o zaman ben full demirim neredeyse.
Yani mantıken full demir sayılıyoruz. Da ben diamond diye düşünebilirim.
Ne yapıyorsun?
Ben mi şu anda chest... Aa ok.
Neredesin kanka?
Sen dur orada da ben şu içimi boşalttım. Chest'e içimi boşalttım. Oo bayağı ok çıktı.
Neredesin oğlum?
Abi evdeyim.
Ha, içine mi girdin?
Hayır. Ha evet. Çatıdan girdim. Hı, çıktım. Kanka demir kılıç istiyor musun?
Ben de diamond var oğlum.
Aa patatesin of a bit. Patatesin of a bit. Kanka.
Hı.
Bir baksana. Beni çek çek. Çek beni. Çekiyorsun değil mi? İyi izle bak.
Hı hı.
Bak iyi izle. Tuvalala. Atla.
<laughs> Abi <laughs> korktum ben de. Düşünsenize arkadaşlar şimdi. Bir dakika, adam vardı. Ha, yok eşyalar. Kim vurdu?
<laughs> Tamam.
Ok atıyorum oraya balık.
Abi adam var. Abi diamond kafalık aşağı düşmüş.
Geliyorum.
Adamınki. Heh aldım senin için. Gel. Gel sana kafalığı vereyim.
Nerede? At burada.
Kafalık.
Kafalık. Hem de diamond.
Ne?
Diamond. Benim iki tane diamond'ım var.
Z. Kanka bu bölüm çıktı o zaman rahat.
Evet orada adam var. Bu arada.
Tamam abi. Ben sana onu göstereyim.
Dur gel.
O nerede?
Şurada. Abi. Ne yapıyorsun? Onu düşürmeye çalış. Ok atma.
Düştü.
Tamam sen çık, sen çık ha. Oo!
Diamondları bana at, ben ikimize de bir şeyler yapacağım.
Stick var mı?
At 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 at.
Bana gelmedi diamond.
Ne?
Ha burada burada, tamam dur rahat.
At bana diamondları.
Dur.
Tamam. 18 tane diamondımız var.
İkimize de bir chest plate yapalım.
Evet, crafting.
Şurada ileride. Burada crafting yok tabii. Şurada. Ha, yok.
Şurada.
Tersi. Oltan var mı?
Neredesin?
Gel. Aa varmış benim oltam.
Bekle.
Olta. Gel. Yap oradan. İkimize de bir chest plate. Daha potato rabbit atma.
Al.
Heh. Vey. Yo. Şu içimi chest'e boşaltayım. Kom ortanın ismi ne olur? Kom Come.
Kanka çok iyi gidiyoruz yalnız. Ben birkaç ayar yapıyorum.
Abi hala mı çakmak işe yaramıyor? Tolga adam var.
Nerede?
Şurada şurada şurada. Şurada.
F3A. Ya.
Yok yok. Şaka yok. Yoksa benim elf gözlerim görürdü. Şey ya.
<laughs>
<laughs> Yüzüne gel. <clears throat>
Çok proyuz kanka. Bu el çok güzel geçti. Oo, bir tane daha pasta.
Aa tabii şey var. Pusula vardı değil mi? Ama yok ya sen varsın pusulada.
Aa.
Gel. T slash report. T slash report. <laughs> Wow. Yavaş.
Deathmatch oluyor muydu bunda? Aa! Ortaya git ortaya. Sesler yenilendi.
Aynen aynen.
Busla.
Buslayamıyorum, çok arkandayım çünkü. Ya.
<laughs> O seslerin hepsi benim. Abi adam var.
Hepsi değil.
Adam var.
Hani?
İleride. Tolga gel. Şurada. Ne yapıyor? S.A.
Ne yapıyorsun?
kardeş. Oo hack. Tolga çık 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 sen.
Oh!
Uuu diamond.
Diamondlar ben aldım. İkimize de pantolon. Full dia olacağız oğlum.
Hadi yürü. Yürü.
Düşünsene adam bir geliyor, geldiğine pişman oluyor.
Alın siz, el sizin olsun ya. Abi çabuk. Deathmatch'e kalmamız lazım.
Al. Kanka neredeyse full diayız yalnız.
Server yeni. Oğlum server yenilenecek.
Come me, aynen aynen.
Server saat mi? Deathmatch olması gerekmiyor mu?
Come me.
Aa adam var, adam var, adam var. Gel, gel, gel. Çabuk alalım şunu. Çabuk yürü.
Nerede?
Abi aşağıda suda. Elf gözlerim gördü, ben görmedim. Hissetti daha doğrusu. Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm de öldürdüm. Hey. Ya vurma.
Den den.
Uuu 20 diamond.
At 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 at. Bot yapayım hemen.
Çabuk. Ayakkabı. Kaldım burada bak. Lan. Aa bir server restartlanıyor. Çabuk vs. Tolga. <laughs>
Bu nedir ya?
Neyse arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir dakika bir dakika, hayır hayır, daha kimin şey yaptı belli olmadı. Onu bitireceğiz.
<laughs> Yine mi Hunger Games'e gireceğiz? Hı?
Büyük ihtimalle kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Hı hı. Geçmiş olsun abi.
İyi olsun. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Neyse o zaman
Gördüğünüz halimiz yani neredeyse full DI'ydık.
like, yorum atmayı unutmayın.
Hatta evet full DI'ydık.
Ve ben alacaktım büyük olasılıkla.
Ha.
<laughs> Neyse. Videonun bir son bir sen bir konuşun.
Bir videonun daha bölümünü. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
İyi günler, iyi oyunlar.
Like, yorum atmayı unutmayın.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler. İyi akşamlar.
Hayır.
Akşam mı olabilir?